Evet. Artık Mazhar'la konuşmanın zamanı geldi. Ama önce biraz cesaret hapı alalım, evet. Bir tane aldım mı Mazhar'la rahat rahat konuşabilirim. Evet. Hepimizden bir tane şöyle, evet. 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 Şimdi cesurum, artık konuşabilirim. Ama yok. Ben bir tane daha içeyim ki herhalde ben soru yoktur bir tane daha içmenin. Bir tane daha içtik mi? Şimdi bakayım nasıl hissediyorum kendimi. Evet, çok cesur hissediyorum. Çok çok cesur. Hatta cesur yürek gibi hissediyorum kendimi. Ama ben bir tane daha içeyim, şey olmasın. Yani garantili olsun işim. Yani garantili olsun işim. Bir tanecik daha içtiğim zaman. Evet. Bir tane daha içtiğim zaman. Evet. Evet. Şimdi çok cesurum. Çok cesurum be. Hey be. Ama ben bir tane daha içeyim. Bir terslik olmasın. Hatta iki tane içeyim. Hatta biraz daha içeyim. Hatta kutuyu içeyim. Şimdi bunları yiyeyim ben. Evet. Şimdi çok cesurum. Cesur yüreğim. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım.
Hadi o yanlışlıkla bu yanlışlıkla. Peki arabasının plakasına o kızın ismini yazdırmasına ne diyorsun Gözüm abla?
Canım mutlaka bir mantıklı nedeni vardır. Vallahi Mazhar gibi bir adama ben bile kefil olurum. Ruhsarcığım, o seni çok seviyor. Asla aldatmaz.
Emin misin Gözüm abla?
Evet, çok eminim canım. Hadi hazır yağmurlar başlamışken koş git kavuş ona.
İyi peki. Gidiyorum.
Alçaklığın kitabını biri yeniden yazacaksa bu Ruhsar'dan başkası olamaz. Kendimden kaçak, yarim keskin bıçak. Sen de kimsin gecenin bu saatinde? Geldim, geldim. Nerede bende o yürek, yardan cayacak. Oh. Kanka ne oldu? Gel, kudurdun mu, ne oldu?
Ben galiba zehirlendim kanka.
Ah.
Bir sürü hap içtim ama.
Oh. Abi
Ama kendimi çok cesur hissediyorum.
Allah'ın salağı, Allah'ın salağı. Ne diye içiyorsun? Değer mi? Bana bak, bak bana. Karım hakkında ne gerçekler öğreniyorum, yine de içmiyorum. Neyse yürü hadi hastaneye gidelim hadi.
Hayır! Ben hastaneye gitmeden de durabilirim kanka. Ben çok cesurum, çok!
Saçmalama da yürü. Biraz daha durursak cesur bir ölü olacaksın. Hadi yürü. Hadi yürü, yürü.
Çok cesurum!
Tamam cesursun, cesursun.
Çok cesurum!
Allah'ın boduru, cesur bodur.
Çok cesurum!
Hadi yürü, yürü, hadi, hadi yürü. Yürü.
Çok cesurum ben! Çok cesurum!
Bakar mısın lütfen yardım. Arkadaşım zehirlendi. Yani bir sürü hap içmiş.
Güzel. Hemen midesini alalım.
Ne?
Yani yıkayalım demek.
Tamam hadi ne olur çabuk ol. Merak etme geçecek, geçecek. Acıyacak mı? Hayır bir şey olmaz, olmaz tamam. Hadi bakayım ben. Ama dikkat edin o iğne görse korkar o.
Sen merak etme bu elini.
Canı tatlıdır o manyağın. Öf. Allah sana sen git bir sürü hap iç. Ay gerzek olur. Evet, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim doktor. İlaç tedavisiyle iyileştirdiniz beni.
<laughs> Aman canım yani omuza saplanmış bir balta için koskoca ameliyathaneye hazırlayacak değiliz ya. <laughs> Verdiğim ilaçları günle güne kullan, o kendiliğinden düşer. Sonra da deme hayatta bir baltaya sap olmadım diye. <laughs>
Allah geçmiş olsun kardeşim, baltaya bak deli. <laughs> Doktor bey, benim bir arkadaşım olacak böyle hap içmiş.
Canım.
İyileşecek mi o?
O merak etme, onun midesi alınıyor şimdi. Aman yani yıkanıyor yani.
Aman aman ne olur, midesizdir zaten o normalde.
Arkadaşınız kurtulacak. Ama acaba siz Ruhsar Hanım'ın zamparalıklarından kurtulabilecek misiniz Mazhar Bey?
Boyuna göre orantılıyoruz mideyi.
Aman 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 çok şükür.
Kurtulacak.
Aman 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 aman.
Ama biricik sevgilim Ruhsar'ı kurtaramadıktan sonra başkalarını kurtarmışım neye yarar?
Ne diyorsun sen be adam, ne diyorsun?
Evet.
Ne ruhsarı?
Bunca yıllık tıp bilgim, mesleğim, kariyerim Ruhsar'ımı kurtarmaya yetmedi, yetmedi.
Ah canım, ah canım, gel gel gel. Demek senin sevgilinin adı da Ruhsar'da ha?
Evet.
Benim karımla adaşmış.
Bak, bak benim ruhsarıma.
Bakayım.
Bak.
Lan bu benim karım Ruhsar bu be!
Ne? Ruhsar senin karın mı?
Vay alçak kadın! İyi ki ölmüş. Ulan şuraya bak, kırıştırmadı, herif kalmamış yere bu.
Aa. Aa,
Şunepeye nasıl baktı?
özür dilerim resimlerimi ben.
Allah! Ruhos bu! Gel, gel kankacığım.
Geçmiş olsun. Bir daha dikkat edin, bu kadar hap içmeyin.
İçme. Kanka çok halsizim. Canım benim, gel otur biliyorum ben. Otur şöyle, otur, otur. Dinlen şöyle, dinlen, dinlen.
Bu gece yatıp dinlensin, sabah hiçbir şey kalmaz.
Tamam merak etmeyin, her şöyle dur şöyle. Ay, çok teşekkürler, sağ olun hemşire hanım. Biraz uyuyakaldı.
Mazhar, sevgilim. Kendini çok özletme hayatım. Her zaman gel buraya. Benim bir tanecik sevgilim.
Nasıl yani?
Vay vay vay.
Hep senin gibi bir erkeğin hayalini kurdum tatlım.
Oh.
Alçak herif! Arkadaşının en zor zamanında bir de zamparalık yapıyorsun ha?
Sevgilim sen git bak, hastalar bekliyor, ben sonra gelirim hadi.
Ama fazla bekletme sevgilim.
Tamam gelirim canım, Florence Nightingale geleceğim, hadi hadi hadi. Hadi. Ruhsarcığım durum sandığın gibi değil ya.
Rezil, her şey kabak gibi ortada işte.
Yok ya, senin kırdığın fındıklara ne demeli? Senin kırdığın fındıklarla 100 kiloluk fındıklı kek yapılır. O kek de ben olurum herhalde.
Şuna bak, hem suçlu hem güçlü. Bir de zeytinyağı gibi üstü çıkıyorsun ha?
Ne çekiyorsun lan kulağımı?
Aferin size. Deprem profesörleri gibi kavga edin böyle.
Kanka, hadi gidelim, çok halsizim.
Hadi canım gidelim gidelim, haklısın. Burada durulmaz. Sen de bir daha gözüme görünme. Oynak kadın. Hafif meşrep ruh. Hı? Sana söylemiyorum, gel gel.
Esas sen görünme! Esas sen görünme! Oh, şuna bak be, suçüstü yakalıyorum hala bile konuşuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.